Herkese merhabalar. Bugün odamdayım ve biraz heyecanlıyım açıkçası. Çünkü bugün odamı biraz böyle minik minik değiştirmeye başlayacağız. E, bir süredir aklımdaydı ve paylaşıyordum Instagram hesabımdan ama e, hem e, karar verme sürecim uzadı hem e, stoğa gelmesini beklediğim bazı ürünler oldu derken e, biraz açıkçası aksadı. E, bugün artık e, ufaktan başlıyoruz. Aslında öyle aman aman çok büyük değişiklikler değil ama benim havamı değiştireceğini düşündüğümden dolayı içim böyle kıpır kıpır açıkçası. E, ilk olarak takı ve makyaj masamın üzerini komple değiştireceğim. E, sonra orada bir tane rafım var, göstereceğim. Onu oradan kaldırıp yerine başka bir e, raf e, takacağız. Ve e, son olarak da arkamda bir tane çerçeve var duvarın üstünde. Onu oradan kaldırıp yerine asimetrik başka çerçeveler asacağız. Bu arada şurada da bir tane panom var siyah. E, ama e, benim odamın e, ana rengi, daha doğrusu iki ana rengi gold ve siyah, gold ve beyaz olacağı için e, bunu aldığım gold sprey e, boyalarla boyayacağım. Çünkü onun o şekilde siyah durmasını istemedim. E, şimdilik aklıma gelen şeyler bu kadar. E, e, belki ufak tefek bir şeyler daha eklerim tabii. E, şimdi artık bir önce başlamak istiyorum ve siz de umarım bu videoyu çok çok keyifle izlersiniz. İlk olarak aldığım ürünleri bir göstereyim. Aslında biraz IKEA sponsorluğu gibi oldum. Çoğu şeyi Ikea'dan almışım. E, ilk olarak makyaj ve takı masamın üzerine e, nasıl döşeyeceğimle ilgili ürünleri göstereyim. E, şöyle bir tane Ikea'dan gold çerçeve aldım. E, bunu belki oraya koyarım, hoş durur diye. E, böyle e, gözüküyor mu bilmiyorum ama bittiğinde, yapıldığında böyle olacak. Hani böyle mini kurabiyelikler olur ya, o tarz bir şey. Bu da işte masa, e, o da şey çalışma masası veya işte bu tarz bir masa üzerine kurulması için olan bir şeydi, üründü kurabiyeliğin. Konuşamadım. Neyse, böyle bir şey aldım. Bunu da küpelik yapmayı düşünüyorum. E, renklerine göre alta üste ayır, ayırarak. Bunu kardeşim bana hediye aldı ve o kadar çok hoşuma gitti ki yani tam aradığım bir şeydi. Ama henüz daha bunu ne için kullanacağımı bilmiyorum. E, bu böyle. Bir tane şöyle mumluk aldım. Buna bayıldım. Yani o kadar güzel bir mumluk ki zaten rengi beni benden aldı ve böyle tipi şekli. Buraya da böyle küçük bir tane mum koyuyoruz. Bunu da muhtemelen e, takı masamın üzerine koyarım. Şöyle bir tane yüzüklük aldım. E, bu arada bunların hepsi Ikea'dandı. E, bunu Arma House'tu galiba. Bilmiyorum, Trendyol'dan aldım. Arma House'un ürünü galiba. E, böyle bir şey ve inanılmaz tatlı değil mi? Bunu da kesinlikle yüzüklük yapacağım. E, çok güzel, çok hoşuma gitti bu. E, başka bir şey... Heh, asıl ana ürünümüz. Bunu gelmesini çok bekledim. Karar veremedim hani ne alayım, ne e, nasıl bir şey alayım diye. Bunu Zara Home'dan aldım. E, böyle üç bölümlü bir şey. E, iki tane büyük ve bir tane de küçük bölümü var. E, bu yani bir sürü takımı alır, bir sürü işimi görür diye düşündüm. Bunu zaten ilk olarak bugün mas- e, takı masasını yapacağımız için bunu kullanmayı bugün e, deneyeceğim yani. E, aynen bu var. Başka şöyle bir şey aldım. Bunu English Home'dan aldım. Böyle normal kapaklı bir kutu. E, bunu da aslında nasıl kullanacağımı daha henüz karar veremedim. E, aynen takı ve makyaj masamın üzeri bu kadar. E, diğer ürünlere gelirsek de Şş, bir saniye. Şöyle çerçeveler aldım. İki tanesi e, daha büyük ve gold. Üç tanesi de beyaz renkli. İçine de beş tane Pinterest'ten bulduğum fotoğraf bastırdım. Bunları da e, şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama bu duvara asacağım. Sonra e, şey panomu boyamak için aldı, kapağı düşmüş. Hatta kırılmış. E, şey sprey boya e, aldım iki tane. Şöyle bir tane dümdüz beyaz bir e, rafım var. Bu onun ayakları. Üstün içinde şöyle e, dekoratif aksesuar herhalde yani denir buna. Böyle bir tane bir şey aldım. Bir de gene e, bunu Kadıköy'den bir tane, adını bilmiyorum. E, bu tarz şeyler satan bir e, mağazadan aldım. E, bu çerçevelerde Ikea'dandı. Bu mumlukta. Bu arada kahve kokuyor. Kahveli mummuş. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam yani. Bu mumlar da Ikea'dan. E, bir de şöyle bir ayna aldım. Bu da Ikea'dan. Şimdi ilk olarak e, bu üniteyi buradan kaldırıyorum komple. Çünkü bu buna ait değildi zaten. Geçici süreliğine kullanıyordum. Bu ayna ve bu şu üst komple kalkıyor. Ve buradaki makyaj malzemelerimin hepsini e, bu kutuya yerleştireceğim. Şimdi geldik bu kutuyu yerleştirmeye. Benim burada bütün takılarım genelde e, alındığı kutuların içinde e, tutuyordum ben. Ya da mesela bir kutunun içine üç tanesini falan birleştiriyordum. Ama böyle bakıldığında çok fazla kutu e, oldu ve bence çok görüntü olarak da güzel durmuyordu. E, mesela bu böyle yazlık e, takılarımı da böyle e, şeffaf bir şeyin içinde tutuyordum. Bunun içinde de böyle daha kolye gibi şeylerim vardı. Şimdi bunların hepsini bunun içine yerleştirmek istiyorum. Bu yazlık gibi olan dediğim takılar genelde böyle renkli e, takılarımın bulunduğu. İşte bunlar ne bileyim böyle Alaçatı Çarşı'dan, işte e, Bodrum'dan, yazlık yerlerden genelde aldığım, hani olur ya böyle e, satılır hep. Genelde o tarz şeyler böyle boncuklu boncuklu ve hani kışın gerçekten hiçbirini neredeyse takmıyorum. Hepsi yazın. E, bunları bu demin gösterdiğim kutunun bir bölümüne yerleştireceğim. Belki işte sığarsa başka şeyler de koyarım. E, ilk olarak bir bunu yapayım. Bu e, kutunun e, bu ince ortada küçük bir bölümü vardı. Oraya da böyle iri küpelerimi ve iri kolyelerimi koyacağım. Çünkü onlar diğer yerlerde çok yer işgal ediyor. Bunların hepsini bu orta e, küçük minik yere yerleştireceğim.
Şimdi de dediğim gibi bu e, parça parça kutularda olanların hepsini buraya yerleştireceğim. E, bileklikler bir yana, kolyeler bir yana diye. Bir tek şurada e, rose gold'larımı ben bunun içinde tutuyordum. Hani rengi farklı ayrım olsun diye. Bunları ne yaparım bilmiyorum. Bunları da sığdırmaya çalışacağım. E, son halini yakından zaten göstereceğim yakın çekim yaparak. E, bahsettiğim gibi sol bölüme yazlık takılarımı koydum. Ortaya daha iri takılarımı koydum. Sağ bölüme ise sol e, tarafını, sağ bölümün sol bölümünü e, rose gold e, takılarımla e, yerleştirdim. Sağ tarafı e, gümüşlere ayırdım. Şu fiyonklu kutunun içinde de şahmeranlarım var. E, şöyle göründüğü gibi bu şekilde bir düzen yaptım. Sıra geldi parfümlerimi yerleştirmeye. E, bir tane böyle kare kesilmiş bir aynam vardı ve hiç kullanmıyordum. Bunu burada değerlendirme kararı aldım çünkü çok şık duruyor e, bence. Şimdilik aynayı böyle koydum. Bu e, kare aynayı da koydum ve üzerine e, parfümlerimi koyacağım. E, bu arada bu çerçeveden bahsetmiştim. Bunu da içine böyle bir resim bastırdım e, parfümle uyumlu bir şekilde. Şimdilik buraya böyle bıraktım. Sıra geldi yüzüklerimi yerleştirmeye. Normalde böyle bir e, kutunun içinde e, bulunuyordu yüzüklerim. Ama ben videonun başında gösterdiğim gibi aldığım bu e, yüzüklüğe e, bunları şimdi hemen yerleştireceğim. Masamın üzerini bitirdim. E, geriye şu iki kutu kaldı. Bu eskiden de vardı. Bunun içinde benim için anısı olan takılarım var. Hani çok kullanmadığım ama anısı olduğu için sakladığım takılarım var. Bunu e, bel, renkleri de uyuyor aslında. Hani buraya yakışabilir. Belki burada kullanırım. Belki başka bir yere kaldırırım. Bir de bu kutunun içini boş bıraktım. Hani bir şey koymadım ama e, illaki dolduracağım da sanırım burada değil de daha e, çalışma masamda kullanırım diye düşünüyorum. Şimdi yakından bir göstereyim size. Bugün şundan da bahsetmek istedim bu arada. Bu duvara e, olacak şeylerden. Şunu şimdi hemen çıkarıyorum bir kere. E, burada benim küçüklük fotoğraflarım var. Bunu e, kaldırıp albüme yerleştireceğim. Ve bu çerçeveleri şimdi dolduracağım. Beyazlar nerede? Onları da bulurum ve hatta bugün hazır yapıyorken içine seçtiğim resimlerle birlikte yerleştirelim diyorum bence.
Bugün yapacağım son şey de bu rafı boşaltmak olacak. Şöyle geçeyim. Sıkışmazsam eğer. E, burada böyle çerçevelerim var. Küçüklük resimlerimin e, içinde bulunduğu. Bir tane böyle arkada pembe bir tane tablo var. Neyse onu şimdi çıkartamayacağım oran ama e, böyle bir kutu var. Bunun içinde de çok gerekli bir şeyler yok. Bunu da elleyeceğim muhtemelen. E, burada en üstte bir tane anaokulundan yaptığım ve çerçevelettiğimiz fotoğraf şey resim duruyor. Anısı var diye onu oraya koymuştum ama orada artık e, durmaz muhtemelen, onu da çıkartırım. Ve böyle bir oyuncak ayı var ve masal okuyor. Bunu bana iki sene önce e, biri almıştı ve böyle masal okuyor. Çok iyi değil mi? Yani böyle çok tat, çok sevimli diye tutuyorum açıkçası. Yoksa hani başka çok fazla bir bu tarz bir şey yok odamda ama böyle çok tatlı. İki sene önce ameliyat olduğum zaman da mesela e, odaya, e, ameliyat şey hastane odasına bununla falan gitmiştim. Yani böyle bebekler gibi. Çok tatlı geliyor bana bu ayıcık, bilmiyorum yani çok çok seviyorum. O yüzden bunu muhtemelen elden çıkarmam. E, şimdi burayı bir boşaltayım. Bugün ikinci gündeyim ve yeni rafımı e, monte ettik. E, şöyle geçeyim. E, iki tane kötü gözüken sıkıntı var. E, bir bu çıkardığımız e, eski raf daha uzun, iki katlı olduğu için bu e, duballeri burada kalmış oldu. Onları çıkarıp sanırım alçıyla dolduracağız. E, bir de benim buradaki duvarımın hepsini kaplayan polaroid fotoğraflardan ve böyle led ışıktan oluşan bir e, sistem gibi bir şeyim var. E, bu da böyle ara ara bazen düşüyordu. Bunu biz bayağı iki yıl önce falan bunu yaptım. E, ara ara düşüyordu. O yüzden böyle duvar yapıştırıcısıyla çok yapıştırdık üst üste. Gözüküyor mu bilmiyorum ama yakından bakıldığında böyle kötü bir görüntü var. Böyle sanki üst üste bant yapıştırmış gibi. Onu bir elden geçireceğiz. Şimdi bunun üstünde böyle küçük aksesuarlarla süsleyeceğim. İşte zaman zaman böyle e, şey farklı şeylerle de burayı tabii ki e, küçük bu e, rafı e, şey süsleyebilirim. Konuşamadım ama bir şey söyleyeceğim. Düzeni hiç hoşuma gitmedi. Neden bilmiyorum. Bu tablomu çıkarınca ki onun tablonun çivisi ortaya çıktı. Onu hiç ta- e, tahmin edememiştim. Bu e, dubeller dediğim gibi ortada. Hani nasıl kapanacak şu an alçıyla bilmiyorum. Hani tam emin değilim. Buranın bir düzeni de çok bir fazla boş e, geldi gözüme. Ben muhtemelen burayı böyle e, izlerinin kapanması için, gözükmemesi için daha doğrusu e, küçük böyle resimlerle, mini tablolarla, çerçevelerle süslerim diye düşünüyorum. Veya komple başka bir şey yaparım bilmiyorum. Bu dediğim gibi yapışkanların fazla olması da gözümü çok çok rahatsız etti. Sıra geldi çalışma masamın hemen yanında bulunan siyah metal panoyu boyamaya. Hem zevkli hem biraz çekindiğim bir konu bu. Çünkü dün akşam şöyle bir şey deneyeyim diye boyay- boyayayım istedim. Boyadım ve böyle dalga dalga gibi oldu. Çok hoşuma gitmedi. Şu an gözükmüyordur muhtemelen ama yakından baktığınızda tam Boyası çok pürüzsüz gibi gözükmüyor. Umarım bu pano da böyle olmaz. Birkaç tane resim azaltırım. Ee, başka resimler asarım. Hani bunu kendi kafama göre düzenleyeceğim. Ee, başka yapacak bir şey, hani küçük değişik, küçük böyle aksesuar değişiklikleri dışında yapabileceğim bir şey burada çok fazla yok diye düşünüyorum. Şimdi gelin bu metal panoyu birlikte boyayalım. Umarım güzel bir şey ortaya koyabilirim. Panomu boyadım. E, çeşitli resimlerimi astım. E, çok bir değişiklik yapmadım. Bir tek böyle kırmızı kalpli mandallarım vardı. Kırmızı çok fazla uymadığı için böyle gümüş ve e, gold renkli oluşan yıldızlı bir mandalla e, süsledim. Şimdi e, geriye bir tek bu e, çerçeveleri e, oradaki duvarıma asmak kaldı. E, bahsettiğim gibi orada çiviler kötü gözüküyordu rafın üstünde. O yüzden belki bunlardan seçtiğim bir tanesini o çivileri kapatmak için önüne de koyabilirim. Bilmiyorum. Onu e, deneyip göreceğiz birlikte. E, bir de aynam takıldı. En son olarak onu gösteririm. Sonra bu küçük minik değişimin sonuna gelmiş olacağız. Artık odamın son şeklini verdim. Bu duvara üç tane çerçeveyi astım. Oradaki rafa da iki tane çerçeveyi koydum. Şimdi ilk iş olarak bir yaptığım değişiklikleri, odamın genel halini e, şöyle kısaca bir size göstereyim. Ve artık videomun sonuna geldik. Ben açıkçası elde ettiğim sonuçtan çok memnun kaldım. Böyle bir değişikliğe ihtiyacım varmış. Bana iyi hissettirdi kendimi diyeyim. Umarım siz de izlerken çok keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz, videomu beğenirseniz de beni çok çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.